Bir gün Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nde askerlik yaparken genel bir arama yapıyorlar. Koğuşları, depoları, her yeri arıyorlar. İçtima alanına çıktık. Herkes üzerindekilerini dedi şapkasına koysun dedi. Kepinin içine. Cüzdanında ne varsa arama yapacağız dediler. Ben de cüzdanımda cebimde ne varsa bozuk paralar. Bir de kaset vardı. Onu da koydum kepimin içine. Elimi de açtım bu şekilde. Bekliyorum. Binbaşı, üç tane yüzbaşı, üsteğmenler arıyorlar. Didik didik arıyorlar. Komutan geldi, benim kepi karıştırdı. Cüzdanıma, kimliğime, her şeye baktı. Her şeyi inceledi. Ee, bu kaset ne iş dedi. Rahmetli Müslüm Baba'nın kaseti vardı bende. Dedim ben komutanım dedim, Müslüm Baba'yı çok seviyorum dedim. Onsuz yaşayamam dedim. <laughs> Evladım dedi, Müslüm Baba'yı çok dinlersen dedi, sahil yolundan gidemezsin dedi. Hep karadan gider, kararırsın dedi. Ben kararmak istiyorum komutanım dedim. Jilet kullanıyor musun dedi. Ben jilet kullanmıyorum komutanım dedim. <laughs> Jilet kullanmıyorum ben dedim. Ne kullanıyorsun dedi. yetmişlik stil var dedim. Kesim motoru dedim. Çok bunu aldığım zaman çalıştırıyorum dedim. Diz kapaklardan aşağı vurmaya başlıyorum dedim. <laughs> Şapkanı tak, beni delirtme dedi. <laughs>